Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da internet bağlantı sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. SIM kartı başka bir cihazda deneyin. Eğer başka cihazda bağlantınızda sorun yaşanmıyorsa sorun cihazınızdan kaynaklanıyordur. SIM kartınız farklı cihazda da çalışmadıysa SIM kartınızda sorun olabilir. İnternet bağlantı sorunu SIM kartınızdan kaynaklanıyor olabilir. İnternet bağlantı sorunu yaşıyorsanız 542 Vodafone müşteri hizmetlerini arayabilir. Hattınızın resetlenmesini sağlayabilir. Bölgenizdeki hat şebeke yoğunluğuna göre hattınızın alabileceği maksimum hızı da öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.